Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün bayram konusunu ele almaya çalışacağım. Bir ay oruç tuttuktan, teravih namazı ve diğer ibadetleri yaptıktan sonra bizleri bayrama kavuşturan Rabbimize şükürler olsun, hamdolsun. Gelecek bayramlara da kavuşmayı hepimize nasip eylesin. Dinimiz İslam bayram günlerine çok önem vermiştir. Toplumların ve insanların hayatında bayramların çok önemli bir yeri vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiklerinde Medinelilerin ilkbaharda ve sonbaharda bayram yaptıklarını gördü. Ve hicretin ikinci yılı idi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah sizin bu iki gününüze karşılık o iki bayramınızdan daha hayırlı iki bayram verdi. Ramazan ve Kurban Bayramı buyurdu. Arkadaşlar, bayram günleri huzurun, sevincin, mutluluğun diğer insanlarla paylaşıldığı günlerdir. Arkadaşlar, dinimiz İslam bayramları büyük ibadetlerle irtibatlandırmıştır. Ramazan bayramı, Ramazan orucundan ve fıtır sadakasından sonra yapılan bir bayramdır. Yani büyük sevaplar kazanmanın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan bir ayı dolu dolu geçirdikten sonra inşallah cehennemden azat olmanın bayramıdır. Büyük sevaplar kazanmanın bayramıdır. Nefse karşı verilen mücadelede zaferin bayramıdır. Kurban bayramı ise bildiğiniz gibi hac ibadetiyle ve kurban ibadetiyle irtibatlandırılmıştır ki bunda da yine büyük ibadetler yapılıyor ve büyük sevaplar kazanılıyor. Bunun bayramıdır. Cenabı Hak bu bayramları bizlere mübarek kılsın, hayırlara vesile eylesin. Arkadaşlar, bayram günlerinin geceleri, yani gündüzünde bayram yaptığımızın bir önce gecesi de mübarek gecelerdir. Bu gecelerde de yine Kur'an okuyup, dua edip, nafile namaz kılıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmenin çok büyük kazançları olacaktır. Dinimizde Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere iki bayram mevcuttur. Bunların orijinal ismi Eidül Fıtr ve Eidül Adha'dır. Yani Fıtır Bayramı ve Kurban Bayramı'dır. Buna biz Ramazan Bayramı da diyoruz, Fıtır Bayramı'na.
Bunun ismini hafifleterek, ibadetlerle bağlantısını kopararak şeker bayramı demek doğru görülmemiştir. İsmini Ramazan Bayramı olarak telaffuz edip bu ismi unutturmamamız, devamlı bu ismi kullanmamız gerekir. Arkadaşlar, bayram günlerine önceden hazırlık yaparak, güzel elbiseler giyerek, dişlerimizi fırçalayarak, tıraş olarak, güzel ve bakımlı, temiz bir şekilde insanların huzuruna çıkıp onlarla bayramlaşmak mendup kabul edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazını kıldırdıktan sonra insanlar arasına karışmış ve onların sevinçlerine, bayramlarına ortak olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet olan bu davranışı bizler için de birer örnektir. Arkadaşlar, bayram günleri sevinçlerin, mutlulukların paylaşıldığı günler olduğu için bu günlerde oruç tutmak yasaklanmıştır. Ramazan bayramının birinci günü, Kurban bayramında ise dört gün oruç tutmak yasaklanmıştır. Arkadaşlar, Ramazan bayramından önce yapılması gereken bir ibadet daha vardır ki o da fıtır sadakasıdır. Fıtır sadakasını mutlaka bayram namazından önce ihtiyaç sahiplerine ulaştırmalıyız. Bu sadece sabah ile bayram namazı arasında sıkıştırılmamalıdır. Eskiden insanlar birbirlerine çok yakın, herkes çevresini bildiği için belki bayram namazından önce fıtır sadakasını hemen verebiliyordu. Ancak şimdi şehirler büyüdü, topluluklar çoğaldı ve çevremizdeki fakirleri namazdan önce hemen bulmamız mümkün olmadığı için fıtır sadakasını birkaç gün önceden onların da ihtiyaçlarını temin edebilmeleri için fıtır sadakasını bayramdan birkaç gün önceden verilmesi daha doğru olacaktır. Arkadaşlar, bayram gününden önce verilmesi gereken fıtır sadakası o günlerde nisap miktarı mala sahip olabilen veya fıtır sadakası verme imkanına sahip olan insanların fıtır sadakası vermesi de vaciptir. Fıtır sadakası ailedeki fert başına o yıl için tespit edilen miktar üzerinden verilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram gününde ilk şey bayram namazı kılmaktır buyurmuştur ve kendisi de iki rekat bayram namazı kılmış ve hutbe okumuştur. Bu nedenle cuma namazı farz olan müminlere bayram namazını kılmak da vaciptir.
Eğer şartlar uygun olmamışsa birinci gün kılınmayan bayram namazı Ramazan bayramı için ikinci günde kılınabilir. Kurban bayramında ise iki ve üçüncü günde kılınabilir. Bayram namazının vakti güneş doğduktan kırk elli dakika sonra başlar. Öğlen zeval vaktine kadar, güneşin tam ortaya gelişine kadar devam eder. Bu arada bayram namazı kılınabilir. Bayram namazına gitmeden önce hurma veya ona benzer tatlı yedikten sonra bayram namazına gitmek mendup kabul edilmiştir. Arkadaşlar, bayram günlerinde yapılması gereken en önemli işlerden biri de küs olan, dargın olan insanların barıştırılmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iki kişinin arasının dargın olması dini kökünden kazır. Yani bu insanlar birbirlerine karşı kin ve nefretlerinden dolayı birçok dini emri ve hükmü çiğnerler. Buna engel olmak gerekir. Bir insanın inadını, kibrini ve duygularını yenip başka bir insana gidip barışma teklif etmesi çok zor, aşılması, yapılması zor bir davranıştır. Çevresindeki insanların bu bayram günlerini de fırsat bilerek bu insanlara yardımcı olmaları gerekir. Bu insanların duygularını, kibirlerini, inatlarını aşmalarına yardımcı olarak barışmaları sağlanmalı ve onların da bu bayram günlerinde sevinçli ve huzurlu olmaları sağlanmalıdır. Arkadaşlar, bugünlerde yapılması gereken işlerden biri de büyüklerimizi ziyaret edip onların hal ve hatırlarını sorarak hayır dualarını almaktır. Eğer ziyaret edemiyorsak telefonla onların hal ve hatırlarını sorarak yine hayır dualarını almamız mümkündür. Arkadaşlar, yine bu günlerde çocuklar da sevindirilmelidir. Onlara küçük hediyeler alınarak onların da bayram sevincine katılmaları, bayram coşkusuna katılmaları temin edilebilir. Sevgili izleyicilerim, bayram deyince benim hep aklıma birkaç ayeti kerime gelir. Ayeti kerimeler şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete fekad faz. Kim ateşten kurtuldu ve cennete kondu, işte o başarmıştır.
Ayeti kerimesi. Bir başka ayeti kerimede de Bismillahirrahmanirrahim. Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînih fesevfe yuhâsebu hisâben yesîrâ. O insan ki kitabını sağından aldı, kolay bir hesap görecektir. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura ve ehline, ailesine sevinçli bir tarzda dönecektir. Ayeti kerimelerdir. Yani kitabını sağından almış, hesabının kolay olacağını anlamış ve sevinçli bir şekilde ailesine döndüğünü düşünün. Evet, işte bayram, gerçek bayram o bayramdır. En son gülme o gülmedir ki inşallah Cenab-ı Hak cümlemizi o bayrama, o gülmeye kavuşturur. En büyük bayram, en güzel bayram kitabımızın sağdan verilmesi ve orada yaşayacağımız sevinçtir. Cenab-ı Hak cümlemize bu bayramı nasip etsin. Ve yine Alvarlı Efe Hazretlerinin söylemiş olduğu şiir aklıma gelir. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah affola, bayram o bayram ola. Mevla bizi affede, gör ne güzel id ola. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram ola. Arkadaşlar, bu vesileyle Cenab-ı Hak cümlemizin bayramını mübarek kılsın. Nice bayramlara kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Gerçek bayram olan ahiretteki bayrama da kavuşmayı yine hepimize nasip eylesin. Amin.